Ah, yine bir gün. Bugün de inşallah güzel bir gün geçiririz. Bu ne? Oğlum bugün kurban bayramı. Aa doğru, bugün kurban bayramı. Lan saat on iki olmuş. Of. Arkadaşlar bir de bir gün hayırlısıysa şu çatıyı tamir edeceğim. Param yetmiyor da. Bu ne? Aa doğru, kurban bayramı için Mahmut abi kurbanlıkları getirmiş. Mahmut abi selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aa. Fiyatlar nerede? Arkamda yazıyor. Aa. Kuzu yedi yüz zümrüt, dana yüz bin. Bir şey soracağım. Dana neden bin? Kuzu niye yedi yüz? Yoksa kuzu at eti mi? Aynen kanka, aynen aynen at eti. Ama balta da var. Balta ne kadar? Fiyatı yazmıyor. Sence? Kaç? beş zümrüt. Oha oğlum, normal köylerde üç zümrüt lan, beş zümrüt nasıl olmuş? Ben de böyle kardeşim. Üf, kazıksın abi de neyse. E ne yapacağım? Gün batıyor abi. Oha arkadaşlar bir anda saat sabah oldu. <laughs> Güneş nerede? What? Güneşsiz. Allah Allah, güneş de yok. Abi ee, bende ne kadar zümrüt var? üç, altı, yedi, sekiz. Bir dakika. üç, altı, yedi, sekiz, sekiz tek. sekiz ile altmış çarp. altı kere sekiz. kırk sekiz. Kere dört. otuz iki. Lan sayıyı unuttum. Hayır. Yetmiyor oğlum, ben hesapladım. Ne kadar eksik abi? Çok. Abi ben sana bunları versem olmaz mı ya? Bana bir kıyak geç, indirim yaparsın. Sen beni tanıyorsun abi. Ben seni kaç sene ne kadardır tanıyorum abi. Sen de beni tanıyorsun. Bak önce ilk, kaç senedir alamadım. İlk, ilk kere yapıyorum. Oğlum. Olmaz. <laughs> Daha çatımı bile yaptıramadım. Bir kimse bana indirim yapamıyor. Hayalim de gerçek olmuyor.
Zaten hiç bin abone de olamayacağım. Bin abonem de hayal. Bin abone olamadım ki para kazanmaya da başlayayım ya. Bir, beni bir abone yapmadılar. Bir bin abone olamadım. <laughs> Bir olamadım ya. Olsam para kazanırım biraz. En azından ondan yaparım. <laughs> Ya ben de duygulandım ya. Ben de duygulandım. Tamam, sana kıyak geçeceğim. Üzerindeki bütün zümrütlerini var. Ben de sana bir tane... Abi danan kaçıyor. Ne? Onu bana getir. Tamam. Kayış al bir tane, ondan alıp getireceğim. Abi danayı nasıl kaçırdın? Bir dakika. Şöyle yapsam ha, oldu. Abi bir de biz paramız yetmiyor. Bağış mı yapacağım? Zenginler yapar oğlum.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir İçim süzme yoğurtlu rengarenk mezeler.
What? Labne peyniri ne alaka? What the? Alo. Onun yerine domuz eti. Domuz mu götürsem ha? <laughs> Yok yok. Gel inek. Dana pardon. Oğlum gelsene. Lan ip koptu. What the? What the hell? Gel. Gel. Gel mö. Mö gel. Mö. Hadi gel. Mö mö mö. Abi bu kaçmış. Ben bu bir daha kaçmasın diye. Şunu şuraya bağlıyorum. Daha kaçamaz bu. Oğlum sen o inekle iyi anlaşmışsın. Al senin olsun o inek. Vallahi mi abi? Ha. Tamam abi, hazır çıkmışken zaten. Uğraşmaya da gerek yok aynen. Hadi gel inek. Abi ben sana zümrütleri atayım mı? Sandığa koy baş tanı. Ha tamam. Ben koyuyorum sandığa bunları. What? Ah tamam. Koydum abi. Tamam. Baltayı da al. Sağ ol abi. Dana gel buraya dana. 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 Seninle çok güzel oyunlar oynayacağız. Dana gel. Dana seninle oyun oynayacağız. Bak sana çok güzel oyunlarımız var. Bugün seninle çok güzel bir oyun oynayacağız. Tamam mı?
Mahmut abi. Efendim. Şu dışarıdaki ineklerden niye yemiyoruz? Oğlum onlar zehirli olabilir. Doğru. Ne bakıyorsun? Bak arkadaşım var. Aslında biz bununla niye oyun oynamıyoruz? Gel. Lan. Of. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşım oldu. <laughs> Mö. Minecraft kitabındaki ada kitabı gibi aynı. Adadayız. Mö, mö arkadaşım var. Hey. Sana bunu yapmak istemiyorum ama. Oğlum dinler misin beni? Rabbimiz bize öyle emretmiş kardeşim. Bırakmam seni. Bırakmam, sonsuza kadar benimle böyle kalırsın. Gel Mö, tamam gel gel. Ma- Mahmut abi ne bakıyorsun? E, ne yapacağız planı? Onu konuşsana, bilmiyorum planı. Onları mı kurtaracağız? Onları mı kurtaracağız? Kafanla onları işaret ettiğine göre. Ha, anladım. Sen diyorsun. Sen Mahmut abi kesmemi mi istiyorsun oğlum? Mahmut abiyi mi keseyim? Oğlum niye keseyim? O, o dana mı? İnek mi? O inek sonunda keseyim. Beyni inek olabilir ama. Ne bakıyorsun abi? Abi bakmasana. Oğlum ne? Ne istiyorsun beni? Niye itiyorsun? Bu beni itiyor. Ne? Şu an diyorsunuz biliyorum. Kral tacım varsa nasıl fakir oluyorsun? Kral tacım doğuştan arkadaşlar. Anam. İnek bir nefes aldı. Bir tükürdü sandım. Gel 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 gel. Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Abi ben bir tane çit alıyorum. Helal et. Al oğlum. Alıyorum abi ben şunu. Oğlum iple kır... No, neli kırıyorum ben şu. Oğlum gel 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 gel. Şu an bayağı zümrütteki aldı. What? Ha bu arada arkadaşlar ben şu an yani ben bu fiyatla kuzuyu bile alamazdım. Dana aldım. Dana eti daha fazla oluyor. Ah. İnek sakın düşme. Hadi gel sen buraya. Ben seni buraya koyayım. Seni birazdan keserim. Abi bugün mü keseyim sonra mı? Oğlum kurbanlık yeri biraz bir saat birazdan açılacak. Ben sana haber veririm. Ha tamam. Ben de bir şeye bakacağım.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir.
Ya oğlum <laughs> iki dakikada bir aynı reklam. Ben bunu istemiyorum. Labne istemiyorum.
İçim süzme yoğurtlu rengarenk mezeler.
Ben labne istemiyorum.
Kıvamı pürüzsüz, lezzeti.
<clears throat> Biraz odun da toplayayım. Hazır balta bulmuşken. Balta da bulmuşum. Lan benim yine kaçmaya çalışıyor. Şuraya bir tane crafting table koyayım. Oğlum kestify. Efendim. Evinin önünde kesebilirsin istiyorsan. Olur. Nasıl kesiliyor? Bak sana anlatayım mı? Baltayı eline alıyorsun. Uçuyorsun, üzerine atlıyorsun, bir tane vuruyorsun gidiyor. Şah damarı patlıyor. Öyle kurban kesilir. Hmm. Öyle mi? Mö çok meraklı değil herhalde. Tabii değil. Hey Mö gel buraya. Akşam olmadan kesmem lazım. Mö gel buraya. Mö. üç, iki, bir. Mö gelsene. Bak çok güzel bir şey olacak. An Aha başardın mı abi? Oğlum başardın ama her yere kan fışkırttın. Aferin sana. Abi önemli olan. Abi bunun derisi niye yok? Bilmiyorum. Bir dakika, ikisinin arasındaki fark ne? Onu deneyeceğim. Yallah bismillah. Abi bundan deri de çıktı. Ama ondan et daha az çıktı. İkisini kesmiş olarak düşün. Abi ben bunu kestim, şimdi bunu yesem bir şey olur mu? Zehirlenirsin, bir şey olmaz. Pişir. Tabii pişireceğim abi. Oh bugün yine karlı çıktım. Bir tane sandık yapayım. Bir tane sandık yapayım da etlerimi koyayım oraya. Yerim ben bunu birkaç sene. <sighs> Kurban bayramı etimi de kesmiş oldum. Ha bu arada herkesi arkadaşlar. <clears throat> Anam boğazım. Arkadaşlar ben biraz hastayım da. O yüzden biraz sesim değişik geliyor olabilir.
Herkesin kurban bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Biraz kurban bayramı için geç kaldım biliyorum. Çünkü her yere gittik. Çok gittik yani, geziyor insan, gidiyor yani kurban bayramında ailelerine gittiği için. Yani bazen geçmiş bazı şeyler olabiliyor. Ben de şimdiye nasip oldu yani bu videoyu atmak. Mahmut abiye teşekkür ederim bana indirim yaptığı için. Bir şey değil Mahmut abi. Evet. Yani arkadaşlar, herkese iyi bayramlar. Görüşmek üzere. Kanı kırdım. Dünya değil, kanı kırdı. Adam kanı kırdı be. Adam kanı kırdı götürüyor. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar. Görüşürüz. İyi bayramlar. Zaman çok hızlı geçiyor. Herkese iyi bayram. <laughs> Ya. Evet. Sözümü devam ettiriyorum. Sözümün devamını getiriyorum. Herkese iyi bayramlar. Görüşmek üzere.